Need to differentiate yourself. There are hundreds of hundreds of same brands. Okay. Also put it into pink packages.
YouTuber çarpışması.
<laughs> Gerçekten. Bakın burası birinci erkek yurdu. Aslında kızların kaldığı yurt. Burası da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. Az önce şurada dersim vardı.
Ablam bizi de çekme.
<laughs> Tabii. Merhabalar.
Böyle bekliyordum.
Selam vermek ister misiniz?
Evet, merhabalar. Arzu tekrar YouTube'a döneceği için çok mutluyum.
<laughs> Destekçilerim.
Yayınlanmasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
<laughs>
Ramazan Biz de seni çekelim mi?
Olur. Ne diyeyim?
<laughs> Bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın 3. gününde miyiz?
4 bence.
4. günündeyiz. Ramazan yine çok ani geldi değil mi Ayşe?
Evet, bayağı.
Yapmıştım çünkü bu yıl çok ani geldi Ramazan. O yüzden bugün bir plan yaparım.
Ve hava buz gibi yani böyle bir Ramazan'a hazır değildik galiba.
Evet, değildik. Yine de bence önceki günlere göre çok daha yumuşak bir hava var. Şimdi pazarlama dersinden çıktım. En keyif aldığım derslerden biri. Zaten iki derse gidiyorum.
Öyle mi? <laughs>
Biri bu.
Evet.
Ama keyif alma sebebini merak ettim, konuşalım.
Yok, aynen konuşalım. Seviyorum genel olarak pazarlama. Şimdi de muaz yok. Ne dersim vardı? İstatistik.
İstatistik var.
<laughs> İstatistik dersimiz var. Onun için beklemedeyiz.
Bunu çok sevmiyor olabilirsin diyeceğim.
Bunu sevmiyorum aynen. Ben daha sosyal taraf. Günaydınlar. Ben aslında bugün video çekmeyi düşünmüyordum. Daha sonrasında derse gittiğimi fark edince, şunu düzelteyim. Derse gittiğimi fark edince dedim ki derse zaten az gidiyorsun. Gitmişken çek. Bir işletmecinin günü nasıl geçiyor bu gözüksün. Bu yüzden birkaç video çektim. İnşallah içime sinerse yayınlarım. Çünkü bu aralar çektiğim videolar çok içime sinmiyor. Kampüste biraz utanıyorum. Ben genel utanıyor olabilir miyim tövbe aşağı? Utanmazım derken. Neyse şu an pazarlama dersinden çıktım. Bir saat boşluğum var. Daha sonrasında istatistik dersimiz var. Ona kadar arkadaşımla beraber lounge'da takılacağız. Lounge dediğimiz yerde buranın ufak kütüphanemsi yeri. Çarşının içinde. Şimdi size orayı göstereceğim. Şurada da o meşhur şeylerin olduğu, Boğaziçi sivitlerinin, tişörtlerin olduğu yer. Yeni tasarımlar var. Böyle. Burası da lounge. Şimdi mescide doğru gidip daha sonrasında derse gireceğim. Bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ramazan'ın 4. günündeyiz. Yavaş yavaş hedeflerime ulaşmaya çalışacağımı düşünüyorum. Hala o modu yakalayamadım bir türlü. Bugün akşam arkadaşlarımla görüşeceğim. Bir böyle Eminönü tarafına gideceğiz inşallah. Geçen çektiğim son iki vlogu editlemeye çalıştım ama bir türlü içime sinmiyor. O yüzden onları paylaşır mıyım bilmiyorum. O yüzden bu vlog daha az ve öz, daha kısa bir vlog olsun istiyorum. Bakalım.
If you choose your alpha to be very small, this zone becomes smaller. Be either rejected or in the alternative, we use the not rejected. And there's a
Ben genelde kamerayı pat diye açıyorum. <laughs> Herkes diyor ki bir dur. <laughs> Merhabalar burada.
Merhaba havamız gibi.
<laughs> Esra var. Burada da Ceren'cim var. <laughs> Evet Ceren, anlatsana. Yurdunun yanında okumak nasıl bir şey?
Çok yorucu. Uyanamıyorum.
Ceren bu yurtta kalıyor. Bizim dersler de şurada. Şöyle bir mesafe.
Uyuyarak geliyorum.
İmzamızı verip dersten çıktık. Biraz erken çıktık.
Ben 15 dakika, <laughs> son 15 dakika geldim ve hemen çıktım dersten.
Yeterli.
Arzuyu anlamak bu dönem.
Değil mi? Değil mi? Herkes bir gün beni anlayacak ama o noktada belki de ben bu sefer ders kasıyor olacağım, bilmiyorum. Ortalamayı toparlamak için.
Ben de işte Başakşehir'den <laughs> gelen.
Dur şöyle tutayım, bekle. Başakşehir'e geri döneceksin şimdi.
Aynen, evet. Bir iki saat sonra hadi bakalım.
Hemen gitme.
Gitmeyip ne yapacağım?
Burada iptal yapalım.
Burada iftar yapalım.
Yok yok, bugün değil.
Sonra sen teheccüde geri dönersin.
Aynen, evet, 12'de evde olurum.
<laughs> Yokuşu çıkmak için böyle shuttle
Ama hemen 2-3
Gerçekten
bekliyoruz.
tanesi geliyor arda arda ya.
geçer mi ya?
Aynen geliyor ya genelde. Hiçliğin ortası. O yüzden arada şöyle şey yapayım. Kaldı. Çok tatlı kız olduğu için onu bırakmak istemiyorum ama İstanbul şu an niye boş? İftar öncesi aslında buraların bence dolu olması gerekirdi.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hello, amigo.
<laughs> Hello Amigo'ya geçişi bizden sonra. Alkolsüz balık ekmekçi bulduk.
Geldik buraya aslında da birkaç sene önce.
Ya biz geçen geldiğimizde arkadaşımla diğer tarafını, bu köprünün diğer tarafını gezdik sanırım full alkolsüz mekan aramak için ve bulamadık. Tadım çok kaçmıştı. Tamam, bu taraftaymış çünkü. Burada bir tane var, bir de başlangıcında var. Şu tarafa bakan yoldan yiyebilirsiniz. Biz de önce bir balık dürümcüye bakacağız. Eğer bulamazsak veya çok sıra olursa buraya geri geleceğiz. Selamlar, şimdi biz Salih ile buluştuk. Dış ses olarak. <laughs> Evet, sorunu tekrar alabiliriz. Umarım kamera, yani ses şey olmuyor.
İşletmeden memnun musun Burnu?
İşletmeden memnunum, razıyım. Tekrar okumak istesem işletme okurum. Denildiği kadar kolay değil. Yani bu Boğaziçi'ne özel de olabilir, bilmiyorum. Genel olarak kolay ama. Yok, kolay değil bence ya. Daha zor görmediğim için olabilir.
Üniversiteye gidince "Aa, bu bölüm de çok güzelmiş" dediğim bölüm var mı?
MIS bence iyi bir bölüm. Evet, o yüzden sordum sana. Hani bilgisayar mühendisliği falan düşünüyorsan daha iyi bir üniversitede belki MIS'de okunabilir. Hani uçuk bir üniversite farkı varsa tabii ki. Benim kariyer şeyi, danışmanlığı. Onun dışında başka iyi bölüm dediğin ne var?
İyi bölüm diye bir şey yoktur. Sana göre olan bölüm vardır.
Heh, evet, doğru söylüyorsun.
Olmayan bölüm.
Bilmem yani çok fazla endüstri de güzel bölüm mesela. Başka? Ama yani işletme bana uygun ya. Kendi adıma çok önerebileceğim başka bir şey yok. Bilmiyorum ya, bunlar çok yatırım tavsiyesi değil. Ben bölümümden memnunum çünkü. Görüldü yedim gider ayak.
Hayır, bir şey diyecektim. Kamerada bunu söylememeli miyim diye düşündüm.
Tamam, kapatıyorum. Biz yemek yemeye gideceğiz.
Bence Antalya daha güzel.
<laughs> Hoş geldin Ati 242.
Bu da var.
Ama şu manzaraya bak mesela, yaşanmaz mı? Yaşanmaz diyor. Şu an balık dürümcüye geldik. İftar yapacağız. Balık dürüm deniyoruz. Güzel. Bir de burada turşu suyumuz var. Bizim bugünün iftarı. Heh. Ben burayı ilk kez görüyorum. Çok iyi. Şimdi biz camiye geldik. Tam diyordum ki bu Ramazan'da bir şey eksik. Yani bu Ramazan bir tam olmadı sanki. Sonra şurayı gördük. Görebiliyor musunuz?
منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Bizi Arzu çok değişik bir yere getirdi. Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Bakalım beğenecek misin? Hala bir kat var. Bu kadar kat olduğunu ben de unutmuşum. Ama çok güzel değil mi? 5 kat falan merdiven çıktık ve çok ara yollardan geçtik. Yani size video çekmek istemeyeceğim kadar ara yollardan geçtik. Ama değdi.
Evet.
Gösteriyorum şimdi size. Şöyle bir manzaradayız şu an.
Değil mi? Bu waffle'mış, bu da muffle'mış. Oral Bey'in kardeşi Koray Bey. <laughs> Evet.
Konuşuyorum. Talebim Arzu'nun düğününde Müjgan şarkısını çalması.
Biraz beklemen gerekecek. Bir tık.
Bir tık lütfen. Ablamın düğününde yapamadıklarım var.
Ne gibi?
Çok stresliydim. Akrabalarım vardı. O yüzden Arzu'nun düğününü bekliyorum.
Bakalım nasip.
Bir de düğün ayrı olursa kırmızı giymek istiyorum. Videoya mı koyacak?
Vlog çok şey olan kısımları ben de koymam. Benim de biraz utanmam var. Olmaz büyük ihtimalle.
Ya.
Asıl hiçlik burası.
Arzu bizi yerlere getirdi.
<laughs> Hala bana güveniyor musun seni buraya getirdikten sonra?
Sana çok güveniyorum.
Ya.